Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bundan sonra Allah izin verirse inşallah bir sıkıntı olmazsa her gün 6'da video atacağım arkadaşlar. Takipte kalın. Hayvancılık, hayvan videoları. Her gün. Eğer bir aksilik olmazsa her gün saat 6'da video atacağım. Gerekli konuları konuşacağız. Süt fiyatları, et fiyatları, kurban. Bunları konuşacağız. Yeni başlayacaklara biraz öneriler olsun. Yapmadan önce bilgi sahibi olsunlar. Bildiğiniz üzere arkadaşlar bu taraf anaçlık ineklerim 5 tane. Bu tarafta kurbanlıklarım. Son 2 tanesi hariç gerisi kurbanlık. Şurada bir beyaz düvem var, şavrole. Bunu kurbana vermek istemiyorum. Bakalım yüke gelirse yüke vereceğim bunu. Burada zaten bir doğru ineğim var, simental. Bunu yüke vereceğim. Sütü çok az. Diğerleri tosun zaten. Arkadaşlar öncelikle süt fiyatlarından bahsedelim. İneklerimiz. Arkadaşlar süt fiyatları çok kötü gerçekten. Şu an bir sütçüye 12 liraya süt veriyoruz. Yani çok çok kötü. Geçen seneyle aynı arkadaşlar. Ama geçen seneyle aynı olmayan çok şey var. Yem arkadaşlar geçen sene çuvalını yemin biz ne kadar alıyorduk? 380 ile falan başladık. O aralar bir şey alıyorduk süt yemini. Arkadaşlar bu sene 600-650 lira aldığımız yem. Ortalama o ayarlarda gidiyor. 550, 600, 650. Hemen hemen ikiye katlamış arkadaşlar. Yani bu ayarda gerçekten şu an süt hayvanı çok zor. Yani inekleri resmen kesime vermeye başladı çoğu. Yani zaten bu ineğin maksimum süt verme olasılığı 4-5 ay. Ondan sonra zaten sütten kesiliyor. O 4-5 ayı da zaten dolu dolu vermiyor. İlla ki bir hastalık, bir şey aksilik oluyor. Olmuyor. Süt şu an para kazandırmıyor arkadaşlar çok. Yediğini biz bağlı sistemdeyiz. Tabii ben de dışarı çıkarıyorum bahar geldiğinde ama fındık zamanı oldu mu malum daldaki fındığa zarar verdiği için hayvanlar çıkaramıyorsun. Genelde böyle içeride veya bahçede besleniyorlar. Yani senenin yarısını çoğunu hazır besleniyorlar. Ondan dolayı süt hayvancılığı gerçekten şu anda çok zor. 12 lira. Ha dışarı sat diyeceksiniz. Hepsini satamıyorsunuz arkadaşlar. Devamlı satamıyorsunuz yani. Onun haricinde de başka şey yok. Yani süt hayvancılığı şu anda bir intihar yani. Bilmiyorum üsttekiler bu şeyli kararları alırken neye göre alıyorlar? Gerçekten ben de bilmiyorum. Çok da merak ediyorum neye göre belirliyorlar bunu. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Söylenecek çok şey vardı işte. Et konusuna geleceksek arkadaşlar kesim de aynı şekilde. Kesim de yerlerde. Geçen seneyle aynı ama ne hikmetse geçen seneyle aynı olan kesim yani Alım satım da hemen hemen pek bir fark yok. Ama yem ikiye katladı gene. Geçen sene 300, 320, 330 liralara alıyorduk. Bu sene yemin çuvalı olmuş 590 lira, 600 lira, 650 lira. Böyle gidiyor. Yani bu hak mı sizce baktığımız zaman? Sonra kurbana yok kurbanda pahalı veriyorsunuz, yok şöyle veriyorsunuz. Arkadaşlar hiç hayvan bakmayan arkadaşlar öteden beriden sallıyor işte. Yani gerçekten bu iş çok, bakın şu an millet kahve köşelerinde veya kafelerde şeyler gelirken bakın arkadaşlar. Yani bok içindeyim tabiri caizse. Yani bokunu çekiyorum. Sabahın altısında o soğukta kalkıyorum, bokunu çekiyorum. Yani kolay bir işler değil arkadaşlar. Sılajınızı yiyorsunuz, samanınızı. Bunlar hep para, para, para. Yani millet bunları hesap etmiyor. Senede bir kurban kesiyor millet. Onu da hani yok çok pahalı, yok şöyle. Arkadaşlar bu hayvanlar kolay yetişmiyor. Bu hayvanlar doğma büyüme bizde. Yani kolay bir iş değil. Gerçekten kolay bir iş değil. Şu an ineğimin memesi süt bitti galiba. Onu şimdi şöyle bastırayım. Bir de öbürüne takacağız. Arkadaşlar böyle bastırmadan tam sütünü alınmıyor. Tam sütünü almak için böyle bastırıyoruz. Bu yandakine takayım, devam edeceğiz şimdi. Kaldığımız yerden devam edelim. Yani arkadaşlar tabiri caizse hayvancılık gerçekten zor ve gerçekten sevgi gerektiriyor. Yani sade para için olmuyor bu işler. Biraz da hayvanları sevmeniz lazım. Yeni başlayacaklara tavsiyem hani bütün bu olanları göze alsınlar. Yani ben kafadan şu kadar hayvan satarım, böyle yaparım, şöyle yaparım olmuyor. Bu işin içine girdiğiniz zaman çok farklı şeyler oluyor. Bir dahaki videomda zaten anlatacağım ne zarar boyutlarını falan. Ben çok büyük zararlar ettim geçmişte. 2017, 18, 19 senelerinde gerçekten hani iyice böyle bunaldığım seneler oldu. O zaman kurban işine yeni yeni geçmiştim. Tabii kurbanlık yapıyorduk ama bu kadar çok yapmıyordum kendim. Kapıda 2-3 tane kesiyorduk, geçiyorduk. Ama şimdi 14-15 tane kesiyoruz. Allah izin verirse bu sene bu rakamı çoğaltmayı düşünüyorum. Çünkü hiç arttırmıyordum. Gelenleri geri çevirmek zorunda kalıyorduk. Ama bu sene satabildiğim kadar Allah izin verirse satacağım.
Zarar boyutuna gelecek olursak yani zarar etmeden de anlayamıyorsunuz. Şimdi ben o zarar etme boyutuna hani görmeseydim belki de bu kadar tecrübeli olamayacaktım. Gerçekten büyük zararlar ettik yani. El ele baş başa kaldığımız oldu, içeri girdiğimiz oldu. Gerçekten çok büyük zararlar ettik. Hayvanlarımız öldü. Hani olabiliyor yani. Bunlar hep bir ders niteliğinde oldu. Ama o süreci atlattıktan sonra Allah'a şükür ondan sonra pek bir şey yaşamadık. Ufak tefek oluyor ama o kadar da olur yani. O da nazarlık diyelim. Zaten bu şeyler hani bu işin zaten doğasında var. Niye derseniz canlı hayvan arkadaşlar. Bu hayvanlar çocuk gibi, bebek gibi. Yani bir dilsiz hayvanlar. Yani bu hayvanların hastalığı olduğu zaman size söyleyemiyor. Yani yemeden içmeden kesiliyor, zayıflıyor, şey oluyor. Bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Onun haricinde arkadaşlar kesim yerimiz zaten biliyorsunuz şu dışarıda. Zaten bakalım bu önümüzdeki hafta bir 3-4 tane tosun almayı düşünüyorum. Tosun düve. Biraz alayım koyayım. Çünkü yılbaşından sonra herkes söylüyor zam gelecek falan. Bilmiyorum, bakalım alacağım dursun. Gerisini Mart, Nisan gibi düşünüyorum. Kış sonuna doğru. Çünkü gerçekten çok zor. 100-150 bin lira arası istiyorlar şu an 400-450 kiloya canlı ağırlığı olan danalara. Yani alıp onları koymak da ayrı mesele. Şu an para yani bayağı bir sıkıntı. Para cidden çok değerli şu anda. Hani para bulmak gerçekten zor. 10 tane hayvan alayım desem 1-1,5 milyon. Yani gerçekten bayağı bir meşakkatli bir iş. Onun haricinde yorumlarda da okuyorum arkadaşlar ne yazıyorsunuz falan. Yorum, bol bol yorum atın. Bundan sonra zaten her gün saat 6 oldu mu video atacağım inşallah. Bildirimleri açın, abone olun. Bakın arkadaşlar, abone olmak kesinlikle ücretsizdir. Abone olun, bildirimleri de açın. Ben zaten video attığım gibi size video gelecek zaten. Göreceksiniz, bildirim gelecek. Zaten oradan izlersiniz. Yorumlarda da belirtin ne üzerine video çekeyim. Abi şunun üzerine çek, bunun üzerine çek. Veyahut da sizin bir önerileriniz varsa şunu yap, şöyle yapsan daha iyi olur. Hayvancılıkta bunu yapsan daha iyi olur falan gibisinden. Bunları da söyleyebilirsiniz. Sonuçta bura bir kanal. Bu kanalda hep beraber bilgileneceğiz. Ben anlatacağım, siz dinleyeceksiniz. Siz anlatacaksınız, yorumlarda belirteceksiniz. Ben uygulayacağım. Böyle böyle zaten günümüzü video izleyerek zaten öyle geçiririz.
Dediğim gibi abone olursanız yani gerçekten hani video attığım zaman direkt zaten size bildirim gelecek. Her gün zaten sık sık atmaya çalışacağım inşallah. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz şu aşağıda ahırım var, eski ahırım. Burası zaten bakın dolu dolu şu an. İnşallah bakalım bir şey olmazsa o aşağıki ahırı dolduracağım kurbanlık. Onları da yani aşağıdan karantinaya alıyorum onları. Mesela 1-1,5 ay bu hayvanların içine çıkaramıyorum. 2 ay. Çünkü yabancı hayvan olduğu için dışarıdan geldiği zaman hastalık taşıyabiliyor. Kendi hayvanlarımı hasta etme şeyim var. Yani riskim var. Bir kere birkaç sefer o hatayı yaptım. Gerçekten çok büyük zararlar ettim. Zaten o hayvanlarım öldü falan o senesiydi. Hani onun için siz de hayvan alırken dışarıdan gerçekten çok dikkat etmeniz lazım. Karantina süreci 1-2 ay olması lazım. En az 2 ay. 2 ay o hayvanı oradan almayacağız. Orada besleyeceğiz. Ondan sonra zaten Ramazan'da, Ramazan bayramında falan millet gelmeye başlıyor. Bu sene zaten Ramazan'da falan gelenlere direkt vereceğim hayvanları. Hani çok bekletmeyeceğim. Vereceğim, alanı alsın. Yani satışlarımız öyle devam edecek inşallah. İstanbul'dan müşterilerimiz var, İzmit'ten var, Sakarya'dan var, merkezden, Karasu'dan var, köyümüzden var. Yani var, her yerden Allah'a şükür geliyorlar. Zaten önceki videolarda da söyledim. Kurbanlık alırken gerçekten kapaklara falan, yaşına çok dikkat edin. Piyasada gerçekten çok büyük yani üçkağıtçılar var. Gerçekten kurban olmayan hayvanları kurbanlık diye satıyorlar. Aman dikkat edin. 3 kuruş, 5 kuruş ucuza alacağım diye hayvanları yani kurbanınızı zayi etmeyin. Bu bir sonuçta millet bunu senede bir kesiyor. Yani gerçekten seçerken dikkat edin. Hayvanın en iyisini almaya, en güzelini almaya özen gösterin. En sağlıklısını. Yani kurban bu sonuçta. Kurban senede bir oluyor. Onun da iyisini keselim yani. Tabii maddi açıdan bayağı bir zorluyor şu an günümüz şartlarında gerçekten para yok millette. Kimsede para yok. Ama bu iş bir şekilde yürüyecek. Yani böyle olmaz. Bir şekilde yürüyecek. Önümüzdeki haftada inşallah arkadaşlar, kız oğlum ayağını çıkar. Ayağını çıkar. Zincire dolacak. Geç, geç şöyle. Bak şimdi bak. Çek ayağını. Çek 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 çek.
Önümüzdeki haftada inşallah parazit iğnelerini vuracağız. Adebil takviyelerini yapacağız. İç dış parazitlerini vuracağız. Güzelce içlerindeki bu şeyleri döksünler. Bitleri, kıl kurtlarını, akciğer şeylerini falan. Bu hani parazit şeyleri falan güzel oluyor hayvanlarda. O zaman daha iyi gelişatlı oluyorlar. Hem şimdi o şu an yediklerini ortakçıları oluyor. Öyle düşünün. Yani pek yemden faydalanamıyorlar ama onu verdikten sonra o deri altı iğnelerini, bit iğnelerini, hapları falan attıktan sonra o içlerini döktükten sonra gerçekten güzel gelişat gösteriyor hayvanlar. Önümüzdeki haftada inşallah atacağım onu da videocu olarak çekeceğim. Orada da görürsünüz zaten. Hepsini sıradan vereceğim. Yani ben siz de görmüş, bilgilenmiş olursunuz. Yeni başlayacak arkadaşlar da bunu bilir. Yani birden zaten bu işe girdiğiniz zaman çok beklentiniz olmasın. Yani atıyorum ben 20 tane 30 tane yapacağım. Hemen gireyim kurbanlık büyüteceğim şöyle. O işler biraz arkadaşlar sıkıntı. Niye? Hani potansiyeliniz varsa, 5 hayvanlık potansiyelim varsa 20 hayvan alıp da 15 tanesini satamadıktan sonra o işte hiçbir kar yok. Yani 5 tane alın, 5'ini satın, karlı satın. 100'e satacağın yerde 150'ye satarsın az aldığın zaman. Yani tam malın tam fiyatına satarsın. Öbür türlü çok hayvan alırsın. Atıyorum 100 liralık hayvanı 50 liraya satmak zorunda kalırsın. Elinde kalmasın diye. Bu da gerçekten zahmetli, zarar yani. Buna sakın girmeyin. Bu işi de zaten videolarda da izledikçe söyleyeceğim. Yorumlarda da belirtin zaten. Orada da bilgilendiririm ben sizi. Yani zararına bu iş biraz zor. Bu son zamanlarda biraz şey, tabii Allah'a şükür kazanıyor muyuz? Kazanıyoruz. Yalan yok. Ama yani gerçekten de çok emek harcıyoruz arkadaşlar. Gecemiz gündüzümüz yok. Yani gerçekten emek harcıyoruz. Bu hayvanların buralara gelmesi gerçekten çok büyük bir emek. Emek arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir emek. Bu hayvan doğuyor, büyüyor, sütünü içiyor, hastalanıyor. Yiyecek, içecek, dışarı çıkacak, gezecek, zıplayacak, hoplayacak. Neler neler, kaçacak. Arayacaksın. Bir gün hayvan aradığımı biliyorum. Bir gün boyunca. Gelmediler, en son bıraktım hayvanları. Ertesi sabah oldu, gittim buldum. Onlar da gene bunlar mıydı? Yok, bunlar değil. Ondan önceki kurbandaki hayvanlarımdı. Küçüktüler o zaman. Hatta gece bayağı bir üzülmüştüm.
Çakal, kurt bir şey yapar diye. Allah'tan bir şey olmadı. Bulamadım. Sabahına buldum sonra. Bayağı bir uzağa gitmişlerdi. Öyle araştıra araştıra buldum Allah'a şükür. Öyle yani. Arkadaşlar, bugünkü videomuzu da şimdi inek de sağaldı zaten. Az kaldı. Biraz sütü gidiyor, bakıyorum ona da. Bugünkü videomuz bu kadar arkadaşlar. Umarım videoları beğeniyorsunuzdur. Beğenin, yorum atın, bildirimleri açın. Tekrar söylüyorum arkadaşlar, abone olmak ya ücretsizdir. Abone olun, bildirimleri açın. Video attığım gibi zaten size bildirim gelecek. O zaman videolarımı izlersin. Her gün saat 6'da Allah nasip ederse her gün video atacağım. Her gün. Hayvancılık videoları, traktör videoları, inşallah bol bol video gelecek. Takipte kalın. Bildirimleri açın, videoları beğenin, yorum atın. Abone olursanız bile çok sevinirim arkadaşlar. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.